Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasanın son durumunu konuşacağız. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerde gidişat hakkında konuşacağız aslında. Şimdi sadece bugün arkadaşlar grafik bazlı gideceğim. Neden temel analizi yapmıyorsun diyenler için de zaten enflasyon verisinin iyi gelmesiyle beraber temel kısmını bence bir kenara bıraktık. Çünkü veri iyi geldi ve sonucunda ise önceki videolarımı izleyenler varsa artık her gün eksi beş, eksi yüzde üç yemek yerine artık günlere böldüğümüzde işte yarın yüzde bir, diğer gün yüzde iki, bir gün bakacaksınız yüzde beş yükselmiş olabileceğimizi anlattığım video var. Onu da aslında Instagram'da kesit olarak paylaşacağım arkadaşlar. Buraya isteyen gelebilir. Şimdi bugün sadece teknik bazda grafik anlamında gideceğiz. Teyitler geldi mi diye soracaksınız. Hızlı bir şekilde cevaplarını vereceğim. Beğeni ve yorum atanlara şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar Bitcoin haricinde ilk başta Ethereum'dan başlamak istiyorum. Çünkü dört saatlik bazda burada oluşan düşen trendi Ethereum kırdığını görüyorsunuz. dört saatlik bazda bakın ilk başta kıramadı, düştü. Bir daha denedi, üzerinde kapatamadı, düştü. Ve şu an baktığımızda ise iki tane dört saatlik kapanış yapmış üzerinde. Peki bu yola devam anlamına mı geliyor? Evet arkadaşlar, bu pozitif sinyallerden bir tanesi. Hatta farkındaysanız burada iğnesi şuradaki iki mumun üzerine geliyor ve tutunduğunu görüyoruz. Önümüzde sadece şurada bin dokuz yüz elli ikide bir direnç var. Şuradaki iki mumun da üzerinde kısa vade kapatırsa seviyesini de vereyim. bin dokuz yüz elli iki net olarak seviyesini verdim. bin dokuz yüz elli iki üzerinde kapatırsak bu sefer hedef arkadaşlar şöyle iki bin on dokuz olacak Ethereum tarafında. iki bin on dokuzdan sonra da zaten iki bin yüz elli direncine kadar biz yola çıkmaya başlayacağız. Buradaki kırılım önemlidir, güzel bir kırılımdır ve sadece ortalamasını kabataslak aldığımızda ise bizi şöyle iki bin beş yüze kadar taşıyor. yüzde yüz gelmek zorunda değil, dört saatlik bazda şu anda sadece kırılım var fakat günlük bazda henüz daha gelmedi arkadaşlar. O yüzden günlük bazdaki kapanışla beraber yükseliş hızlanabilir. R S I'ye baktığımızda Ethereum'un R S I'si zaten diplerde sürünüyordu. E baktığımızda R S I bunu destekliyor. dört saatlikte baktığımızda ise R S I arkadaşlar dipten döndü bile. Sadece haftalıkta soru işareti vardı. Haftalıkta otuzun altına ineceğiz mi sorusunun cevabı bizlere lazımdı. Bu senaryonun iptal olması için yapması gereken şuradaki destek, yani iki bin yüz elli bölgesinin üzerinde kapatmak, ekstradan da yükselen trendin tekrardan içerisine girmesi gerekiyor. Aynı bu hareketle birlikte yoluna devam etmesi gerekiyor. Ethereum şu anda kısa vade benim gördüğüm pozitiftir. dört saatlik bazda ise Bollinger'ı açtığımızda üst tabakasındayız fakat çok daraldı. Yani bu bandı genişletmek isteyebilirler. Bir de günlük bazda baktığımızda ise zaten alt tabakayı deldi geçti ve birkaç gün daha böyle giderse buradaki Bollinger bandı da aynı burada olduğu gibi daralacaktır ve yönünü artık bulacaktır. Haberiniz olsun. Son durum Ethereum'da bu arkadaşlar. Gelelim Bitcoin'e. Altcoin'lere birazdan geleceğim. Gelelim şu anlık Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin'de de bu şekilde bir düşen trend var ve Bitcoin henüz daha bu düşen trendi kırmadı. Ama şöyle bir olay var. Buradaki yükselen trendten Bitcoin çok temiz bir şekilde döndü arkadaşlar. Güzel bir şekilde döndü ve önündeki dirençlere baktığımızda şuradaki destek yapısından gelen seksen altı bin sekiz yüz bölgesi, hatta seksen yedi bin bölgesi diyelim biz ona. Bu bölgeyi aşabilirse hem buradaki düşen trendi hem de direncini kırmış olacak arkadaşlar ve yoluna devam edecektir. Peki günlük bazda Bitcoin ne diyor? Bitcoin şunu söylüyor arkadaşlar. Bakın burada R S I ne yaptı? otuzun altında defalarca kapanışlar yaptı ve kırmızıya döndü burası. Kırmızıya döndükten sonra da artık diplere yakın olduğumuzu bizlere günlük bazda söylüyor aslında. Burada kırmızıya dönme olayı yok. Fakat burada kırmızıya dönme olayı var. Burada da zaten son düşüşten sonra dibini yaptı. Birkaç hafta burada kaldıktan sonra yoluna devam etti. Devam ettiğimizde şurada da kırmızı yakmıştı arkadaşlar. Böyle derin bir kırmızı yakmıştı. Buralarda potansiyel dönüş konumları olmuştu. Aslında demek istediğim dibi bulmak değil, demek istediğim şu. Buralarda olduğu gibi kırmızıya döndüğünde mutlaka biraz da olsa tepki veriyor. Bakın burada da tepkisini verdi. Şurada yakmasına rağmen biraz da olsa tepkisini verdi. Ondan sonra düştü. Ama biz şu an ay sezonunda olmadığımız için bu tür sinyaller genelde şuradaki gibi çalışacağını düşünüyorum. Peki Bitcoin daha da düşecek mi? Arkadaşlar bu sorunun cevabı sadece şundan geçiyor. Yükselen trendi kaybederse tabii ki daha da düşer. Ama kaybetmediği sürece buralar potansiyel dönüş konumlarıdır. Peki teyidi nasıl alacağız? Teyidi de haftalık bazda yükselen dip, yükselen tepe şeklinde alacağız. Onun dışındaki teyitler garanti değildir benim gördüğüm. Yani bu teyidi almak için haftalar geçmesi lazım. O yüzden erken bir teyit olmayacaktır Bitcoin anlamında. Ethereum'da ise haftalık bazda teyit almamız için yükselen dip, yükselen tepe olması lazım. Bunda da teyit almamız için birkaç hafta geçmesi gerekiyor. Yani tepe oluşumu yaptıktan sonra bir de o tepenin üzerinde kapatması lazım ki öyle biz teyit alabiliyoruz. Onun dışında teyit falan yok arkadaşlar. Altcoin dominansı inat etti. Buradaki desteği korumaya devam ediyor. Yani sekiz virgül yirmi seviyesi kaybedilmediği sürece altcoin'lerde de potansiyel dönüş konumlarından bir tanesindeyiz. Bunu da zaten biliyoruz. Bitcoin dominansı zaten bu kanalda gidiyor. Buna bakmaya bile gerek yok. Total tarafında ise potansiyel dönüş konumlarındaydık zaten. Bunun da tepkisi gelmiş oldu. Günlük bazda arkadaşlar total tekrardan desteğin üzerinde. Şuradaki son iki mumun üzerindeyiz arkadaşlar günlük bazda. Bakın bu şekilde gözüküyor. Ee, gidebileceği bölge iki nokta yetmiş dokuz trilyon dolardır. Total tarafı da kısa vadede pozitiftir arkadaşlar, haberiniz olsun. Gelelim total iki tarafına, yani Bitcoin haricinde piyasanın toplam değerine baktığımızda Çok güzel bir olay görüyoruz aslında. Haftalık bazda tekrardan kanalın içerisindeyiz şu anda haftalık bazda. Günlük bazda ise buradaki kanal arkadaşlar tekrardan kırılmak üzere deneniyor. Günlük bazda kapanış yok ama bu şekilde kapatırsa pozitifliğe döneriz. Total iki tarafında haberiniz olsun. dört saatlik bazda ise buradaki kanalın artık üzerindeyiz. İlk başta kıramadı, reddedi ama şu anda kırdığını görüyoruz. dört saatlik baz teyit verir mi? Vermez. Ama pozitif sinyallerden bir tanesini bunda da yaşıyoruz. Gelelim Total üç tarafına. Gelelim Total üç tarafına. Şu anda kısa vade işler yolunda gibi gözüküyor. Total üç tarafında ise destekten zaten yardık geçtik belli ki. Günlük bazda ise grafiğin geniş hali bu şekilde arkadaşlar. Bunda çok fazla teyit yok. Hatta bu şekilde bir düşen trendi var. Çok sağlıklı alamadım bunu ama kapatazsak bu şekilde bir düşen trendi var. Buna çok bakmaya da gerek yok. Dolar endeksi bakın tepkisini alamadı. Haftalık bazda düştü ve çivileme şeklinde orada kaldı ve aşağı doğru da inatlaşmaya devam ediyor. Bu pozitif bir sinyaldir arkadaşlar. U S D T dominansı bakın bu nokta arkadaşlar, bu nokta çok çok önemli. Çünkü düşen trendi kıran bir U S D T dominansı, Tether dominansı vardı. Haftalık bazda tam bir mum kapatmamıştı. Eğer bu haftaya böyle kapatırsa bu trend kırılmamış sayılacak ve bu çok pozitif bir olaydır. Günlük bazda tekrardan buradaki trendin altındayız. Önemli olan ise şuradaki yükselen trendi aşağı yönlü kırmak olacaktır. Eğer kırarsak mini bir rally şurada yaşanacaktır. Likidasyon seviyeleri çok daraldı arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Yakın zamanda sert bir hareket gelebilir Bitcoin'de. E, gitgide daralan bir yapı var zaten Bitcoin'de de. Şimdi genel anlamda olaylara baktığımızda kısa vade dönüş sinyalleri var mı? Var. Ethereum düşen trendlerini kırıyor mu? Evet, kısa vade kırıyor. Ama tam teyit istiyorsak haftalar boyu biraz daha devam etmesi lazım bunların. Ama tam teyit istemiyorum, trend kırılımına ben güveniyorum diyenler varsa buyurun, Ethereum şu anda kırıyor. Bakın trend kırıldı diye yükselmek zorunda değiliz. Bu sadece pozitif bir sinyaldir ve bazen bu sinyaller yanıltıcı olabilir. Zaten trendi kırdıktan sonra garanti bir şekilde yükselmiş olsaydı herkes longunu açardı, arkasına yaslanırdı. Öyle bir dünya yok. Sadece bunu şöyle yorumluyoruz. Düşen trend vardı, artık dört saatlik bazda düşen trend yok. En azından böyle yorumluyoruz ve şu hareketi beklemiyoruz. Yani çarpıp düşüyor ya, bunu beklemiyoruz. Artık çarpıp düşme olayı yok. Belirsizlik hakim. Belirsizliğin olduğu yerde ise genelde fiyatı biraz tırmandırıyorlar. Bu kama yapısı yukarı kırıldığında, onu sizlere söyleyeyim. Çok detaya inmiyorum arkadaşlar ama sizin anlamanız açısıyla aslında basit bir şekilde gösteriyorum ki bence çok sade de anlatıyorum. Bu veriler işinize yarayacaktır. Tam teyit yoktur ama kısa vadede kırılımlar vardır. Bitcoin'de de dört saatlik bazda şuradaki trendi kırabilirsek bunda da Ethereum'da olduğu gibi bir teyit almış olacağız. Kısa vade için geçerli olan bir teyitten bahsediyorum. Bitcoin'de sat sinyalleri geldi mi diyeceksiniz, makro düzeyden bahsediyorum. Arkadaşlar günlük bazda indikatörümüzü açayım. İndikatörümüz henüz daha kırmızıya dönmedi. Bunda sat sinyali yok. iki haftalığa geçtiğimde iki haftalık bazda da şu indikatörü açtığımda henüz daha sell sinyali Bitcoin'de yanmadı. Bakın bu indikatörün başarı oranı gerçekten yüksektir. Harfi harfine uyarsanız genelde kar elde ediyorsunuz. Genelde yaktığı son sinyal gerçekten koruyor arkadaşlar. Son sinyal sell yanmış, piyasa ayıya girmiş. Burada buy yakmış, yükselmiş. Burada sell yakmış, düşmüş. Ama son yaktığı sinyal buy olmuş ve gerçekten inanılmaz bir yükseliş olmuş. Ve burada da son yaktığı sinyal sell olmuş, ayı sezonuna başlamış. Burada da şu anda yaktığı sinyal buy sinyaliydi ve kazandırmış ve hala da kazandırmaya devam ediyor. Sell sinyali yanarsa ben sizlere zaten söyleyeceğim. Onun dışında bilmeniz gereken farklı bir durum yok. Others dominansı sadece destekte. Bu desteği kaybetmediğimiz sürece altcoin'ler potansiyel dönüş konumlarındadır. Altcoin'lerde teyit isteyenler de haftalık bazda yükselen dip yükselen tepeyi bekleyecek. Onun dışında aynı Ethereum'da olduğu gibi trend bazlı bir teyit alınabilir ama o da çok garanti olmuyor. O sadece sizin bileceğiniz iş oluyor. Anlık bilgilendirmeler isteyenler varsa Analiz Coin bir yazarak Twitter yani X platformuna gelebilir. Bir de Instagram'ımız var. Buradan da kesitler paylaşıyorum veya aksine bilgilendirmeler paylaşıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Fake hesaplar var. Sizlerden para istiyor. Ben sizlerden asla para istemem arkadaşlar. Onun dışında ben borsalara komisyon ödemek istemiyorum diyenler varsa burada M X C borsasının linki var arkadaşlar. Burada da komisyon neredeyse sıfıra yakın. Linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir yer geliyor. Burada yirmi dolar ödüllü de hesap açıyorsunuz aslında. Sonsuza kadar avantajlar sizlerle beraber kalıyor. Direkt kaydoluyorsun. Zaten komisyon oranları bakın burada yazıyor. Spot yapıcıda yüzde sıfır, piyasa alıcıda yüzde sıfır virgül sıfır beş neredeyse yok. Vadeli işlemlerde ise piyasa yapıcıda yüzde sıfır, piyasa alıcıda ise yüzde sıfır virgül sıfır iki neredeyse ödemiyorsun. Öyle bir güzelliği var. Bunlar faydalı bilgilerdir. İsteyen kullanır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ederim. Yakında görüşmek dileğiyle tekrardan. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.